Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Özcan Deniz'in olaylı bir şekilde boşandığı eski eşi Feyza Aktan'dan yeni paylaşımlar geldi. Aktan birbirinden muhteşem yaz pozlarını takipçilerine sundu. Feyza Aktan'ın doğal güzelliği dikkat çekti. Aktan'ın fit görünümü ve zarafeti de gözlerden kaçmadı. Sosyal medyanın çok beğenilen ve takdir edilen genç annelerinden olan Feyza Aktan'a biz de en iyi dileklerimizi sunarız. Yolu bahtı açık olsun. Amin. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı alalım. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.